kaç köpekle? Ya! Ne yapıyorsun? ne Allah tamam. Ne ne şimdi bayram var. ne Abi, sama, sama, sama yediyorum yediyorum, yedir yedir mi şikayet. Bir tane daha mı geçtik? Uyuşturucular kaçtı. Aa bak. kaçtı. Uyuşturucular kaçtı. He? Kaçtı uyuşturucular. Tutuyor mu seni? Dövmesin diyorlar biz de biz de Allah Allah. Polisler! Ya yeter yeter! Bir araba yeter ya. Araba ya Oğlum araba ya. Bak delin çok kötü <laughs> oldu. Pin, pin şu arabayı. Allah senin pin. Pin. araba Allah belanı versin. Pin! Araba bağlanıyor. Araba bağlanıyor. Araba bağlanıyor. Evet. Araba niye bağlanıyor? Ben senin derdin ne? De

Ben de, ben de, ben de. Şu Şu var. Tamam beni alsınlar götürsünler. Nereye tamam. götürüyorlar seni? Abi. Hayır, Abi. Var, hayır, hayır ben geleceğim. Yok kim? Abi, şey yok. Yok. Bir de yok. Allah belanı sen. versin. Durun. Bela sus. Ver. Ver. Yeter lan. Yeter. Yeter. E, vallahi, Kur'an ya, çarpsın bak.

<laughs> tamam gidelim. <laughs> Güzel, tamam. Tamam. <gidelim>. Tamam. <laughs> <laughs>